Vatan şairi Mehmet Akif Ersoy bin sekiz yüz yetmiş üçte İstanbul'da dünyaya geldi. İlk eğitimini hem babam hem hocamdır dediği babasından aldı. Baytar Mektebi'nden mezun oldu. Fransızcasını geliştirdi. Altı ay içerisinde Kur'an'ı ezberleyerek hafız oldu. Anadolu ve Rumeli'nin çeşitli yerlerinde memuriyeti bulunan Mehmet Akif konuşma ve vaazları ile milli mücadeleye destek verdi. Kurtuluş Savaşı yıllarında şair, hatip, seyyar, gazeteci, siyasetçi olarak katıldı.
Zulüme ve haksızlığa karşı kalemini kılıç gibi kullanan Mehmet Akif, Safahat adlı kitabında fikirlerini milli mücadele döneminde Türk halkının yaşadıklarını anlattı. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türk Milletvekilliği yaptı. Mehmet Akif on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de kahraman Türk ordusuna adadığı bağımsızlığımızın sembolü İstiklal Marşı'nı yazdı.
bin dokuz yüz otuz beşte rahatsızlandı ve Mısır'da sürdürdüğü hayatını İstanbul'da tamamlamaya karar verdi. Türkiye'ye özgürlüğün simgesi İstiklal Marşı'nı miras bırakan Mehmet Akif, yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altıda hayata veda ederken evinde yapayalnızdı.